Bugün çok değerli bir konuğum bizlerle, sevgili Selin BÜYÜKTAŞKIN. Kendisi bir gayrimenkul danışmanı.
Bu nedenle sizin için bu sektörde bir dur noktası yok. Ne kadar çalışırsanız, ne kadar farklı fikir, ne kadar farklı satış, pazarlama stratejisi geliştirirseniz bunun size o kadar dönüşü oluyor. Risk almayı göze alamayan, risk faktörünü üstlenemeyen, stres altında, baskı altında çalışamayan, kendi işinizi yönetemeyecek, bir iş planı oluşturamayacak düzeyde bir hayatınız varsa, o yoğunluktaysanız veya bu yoğunluğu kaldıramayacaksınız, o da geçerli. İnsan ilişkileriniz iyi değilse, iletişim kabiliyetiniz yoksa, dinamik bir ortamda çalışmayı istemiyorsanız bunlar bu sektörün en büyük zorlukları. Çünkü sizin çok dinamik olmanız gerekiyor. Devamlı araştırmanız gerekiyor. Gayrimenkul hukukunu düzenli takip etmeniz gerekiyor. Meraklı bir insan olmanız gerekiyor. Bunları yapamayacaksınız. Bu işte çok zorlanırsınız. Kariyerinizde hangi alanda ilerlemiş olursanız olun, ben özellikle satış ve pazarlama alanında yetkinliğim olduğunu yaptığım stajlar sayesinde keşfettim. Edindiğim tecrübeler, o farklı pozisyonlarda çalışarak hangi sektöre ilgim olduğunu, hangi sektörde daha başarılı olacağımı o şekilde keşfettim. Bu yüzden öğrencilerin de mümkün olduğu kadar çok staj yapması, üniversitede <clears throat> kulüp faaliyetlerine, öğrenci kulübü, kariyer kulübü faaliyetlerine katılması, olmadı kendilerini sosyal anlamda geliştirecek farklı toplumsal duyarlılık adına yapılacak projelerde yer almaları onlar için çok büyük bir artı sağlayacak. Hem network açısından hem birikim hem de iş anlamında. Kimsenin size yapamazsın demesine izin vermeyin çünkü ben hiç vermedim ve bu beni hep motive etti. Daha da etmeye devam ediyor. Ne kadar çok hayır alırsam ben o kadar <laughs> çok şey yapasım geliyor. Bu nedenle kendi değerinizin farkında olun, kendi kapasitenizin farkında olun. Tek sınırınız sizsiniz.
Üniversite TV'den herkese merhaba. Yepyeni bir Mesleki Gündem programıyla sizlerleyiz. Bugün çok değerli bir konuğum bizlerle, sevgili Selin BÜYÜKTAŞKIN. Kendisi bir gayrimenkul danışmanı. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Hoş bulduk Derya Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Peki biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii. Öncelikle aslında üniversite hayatımdan bahsetmek istiyorum. Ben Bilkent Üniversitesi'nden işletme bölümünden bu Ocak ayında mezun oldum. 2023'te mezun oldum ama bu mezun olana kadar pek çok farklı sektörde staj, part-time iş, full-time iş tecrübelerim oldu. Aslında benim Bilkent Üniversitesi'ne geçişim de farklı bir hikaye. Ben öncesinde Başkent Üniversitesi'nden yine işletme bölümünden Bilkent Üniversitesi'ne yatay geçiş gerçekleştirdim. Bunun sebebi de aslında kendi kariyer hedeflerim için üniversite imkanlarının uyumluluğuna göre bir tercih yapmamdı.
Başkent'te bir sene okuduktan sonra Bilkent'te tekrar hazırlık sınavını aldılar. Onu atladım ve birinci sınıftan başladım tekrardan. Üniversitede okurken dönem içerisinde de kulüp etkinlikleri, öğrenci kulübü faaliyetlerine düzenli olarak katılmayı kendim için çok önemli bir imkan olarak aslında gördüm.
Çok güzel, evet.
Çoğu üniversite öğrencisi de belki farkındadır artık, yani günümüzde ne kadar iş hayatına hazırlıklı olursanız önceden, hani tabiri caizse sudan çıkmış balığa dönmemek adına üniversitede ne kadar çok etkinliğe katılırsanız, kulüp faaliyetine katılırsanız, kariyer eventlerine katılırsanız iş hayatına geçtiğinizde aslında 1-0 önde başlıyorsunuz diyebilirim. Çünkü tamamıyla tecrübesiz olan diğer mezunlara göre büyük bir avantaj oluyor. Ben de o zaman için Bilkent'in en büyük kariyer kulüplerinden birinde aktif üye ve daha sonrasında mentor olarak görev aldım. Kurumsal İlişkiler ve Pazarlama departmanlarında. O noktada iş hayatının simülasyonunu, işte kurumsal ilişkiler departmanında ürün, ödül, medya sponsorluğu bularak öğrencilerle birlikte bir ekip halinde yapmayı öğreniyorduk. Pazarlama departmanında da basılı ve dijital medya ürünlerinin tasarlanması, kulüp içindeki ve dönem içerisindeki faaliyetlerin daha İstanbul görüşmelerine gidilerek sponsorluk alanında görüşülmesi gibi aslında görevlerimiz vardı. Bu noktada pek çok network de edindik. Pek çok arkadaşımız da oldu.
Çok güzel. Hı hı.
Ve bu arkadaşlarımı da bağlantılarımı da hala şu anda da kullanıyorum. Üniversitenin sağladığı en büyük imkanlardan biri de bu bence. Benim için üniversite demek sadece bir etiketten ziyade orada edindiğim insanlar da benim her zaman iş hayatımda da, kendi özel hayatımda da bana artısı olan insanlar oluyor. Çünkü kendinizi ne kadar geliştirirseniz, nasıl bir çevre edinirseniz o çevrede mutlaka siz de ilerliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bunun dışında şu anda gayrimenkul danışmanı olarak global bir şirketin iş ortağı, yani kar ortağı olarak o marka altında çalışıyorum. Yani kendi işiniz olmuş oluyor.
Hı hı.
Çünkü gayrimenkul danışmanı olduğunuzda siz herhangi bir yerde hani sigortalı ya da maaşlı bir çalışan olmuyorsunuz.
Evet.
Kendi işinizi kurmuş oluyorsunuz. Şu anda benim bulunduğum firma da global bir firma olduğu için hem seminerler olsun hem eğitimler olsun bize pek çok imkan sağlıyor kendimizi geliştirmemiz.
Hı hı.
Zaten eğitim bence de kesinlikle alıp bitinen bir şey değil, bitebilen bir şey değil.
Hı hı. Kesinlikle.
Mesleki yeterlilik her alanda ilerlemenizi gerektiriyor. Bu alanda da ben de hala öğreniyorum. 6 aydır bu işi yapıyorum. Öncesinde de önemli bir etki çevresi ve network oluşturmam gerekti. Öğrenme süreci aslında iş yapma sürecinden daha önce gelmeli. Ki sektöre girdiğinizde hali hazırda bir sermayeniz olsun. Hem insan sermayesi hem bilgi birikiminiz hem de kapital olarak.
Evet, çok güzel. Peki çok uzun ve aslında kapsamlı bir öğrenim hayatından bahsettiniz.
Evet.
Neden gayrimenkul danışmanlığı?
Neden gayrimenkul danışmanlığı? Aslında bu soruyu bekliyordum. <laughs> Çünkü ben de dediğim gibi hiç daha önce gayrimenkul danışmanı olayım gibi bir düşüncem olmadı aslında. Şöyle söyleyeyim, isim vermeden şu ana kadar pek çok alanında lider, sektörde lider, global, kurumsal ve startup şirketlerinde stajyer, part-time ve full-time çalışmalarım olduğu için artık bir nokta ve ben bunu üniversite döneminde başladığım için tamamıyla bu da kendimi geliştirmek için, hayata bir sıfır önde başlamak için, bilgi birikimi, network'ümü arttırmak, üniversitede inşa etmek için ben artık doydum. <laughs> Benim bir doyum noktasına ulaştım. Şu anda 26'ya gireceğim Kasım'da ama gerçekten hani bunu üniversite 2'den beri yapıyor olmak ve aynı zamanda hani pasif gelir elde eden başka işler de yaptım. Bu tamamıyla benim kendim devamlı çalışma isteğimden, öğrenme isteğimden, kendimi geliştirme isteğimden, doyumsuzluğumdan kaynaklıydı. Bu nedenle gayrimenkul danışmanlığında hem Türkiye'de hem globalde kendi işinizi minimum sermaye ile, bu maddi olarak olabilir öncelikli olarak, minimum sermaye ile yapabileceğiniz en önemli sektörlerden biri. Çünkü benim bir maliyetim yok aslında bakıldı. Benim tek maliyetim benim zamanım, benim harcadığım enerjim, benim etki çevremin bana getirdiği işler veya onlarla konuştuğum dediğim gibi vakit, potansiyel iş olasılıkları. Ama bu tabii ki bir iş stratejisi oluşturmak gerekiyor. Her yeni işe girerken özellikle bilmediğiniz tamamıyla hani şu anda bir tıp doktoru, profesör bir tıp doktoru dahi gelse bu sektörde bebek gibi kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sıfırdan öğrenme sürecine girmeniz gerekiyor. Pek çok farklı eğitime tabi tutuluyoruz. Pek çok farklı sınava giriyoruz. Devletin belirlediği sınavlarda sertifika almak için yasal olarak. Bu nedenle bunlar da sizi geliştiriyor ve ben dediğim gibi insanlarla iletişimi çok seviyorum. Kendi işimi yapmayı günün sonunda istedim. Kendi yarattığım değere hizmet etmek istedim. Ve çalışmamın karşılığını aslında alabileceğim bir sektör olduğunu düşünüyorum ki öyle de. Siz ne kadar çalışırsanız bulunduğunuz ofisinde, bağlı olduğunuz ofisinde kar ortağısınız. Onlar da o kadar kazanıyor, siz de kazanıyorsunuz.
Evet.
Benim için en büyük sebeplerinden biri buydu açıkçası.
Evet, çok güzel. Peki gayrimenkul danışmanı olmanın avantajları nelerdir?
Gayrimenkul danışmanı olmanın avantajları, dediğim gibi bunu çoğu kişi aslında özellikle kadın özelinde vermem gerekirse, çoğu kadın esnek mesai saatleri, genelde ailesi olan ya da evli olan kadınlar bu sebepten dolayı çok tercih ediyor. Ben neden tercih ettim? Benim gece gündüzüm yok. <laughs> Ben sürekli çalışmayı seven bir insanım. Bana bir mesai saati içerisinde, hani bu çoğu aslında startup şirketinde, scale-up şirketlerde de vardır. Bir mesai saatine bağlı kalınca ben performansımın efficiency'sinin düştüğüne inanıyorum. Çünkü insanlar kendi efektif olduğu saatleri kendileri belirleyebilmeli.
Evet.
Yani sabah 8'de kalkıp bunu tabii ki herkesin kendi seçimi, dediğim gibi bu benim özelimde olan, ben bunda daha aktif olduğum, daha yetkin olduğum için bu şekilde düşünüyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Sabah 8'de kalkıp işte akşam 6'da çıkmak bana uygun bir iş modeli değil. Ben gece 4'te de yatıp gerekirse öğlen 12'de kalkıp tekrar gece 4'e kadar çalışarak da ben çok efektif olabilirim. Hafta sonları da çalışmak istiyorum ben. Yani kendi iş saatimi kendim belirlemek istiyorum. İş yapmak istiyorum. Bu nedenle sizin için bu sektörde bir dur noktası yok. Ne kadar çalışırsanız, ne kadar farklı fikir, ne kadar farklı satış, pazarlama stratejisi geliştirirseniz bunun size o kadar dönüşü oluyor. Hani maaşlı bir çalışan <clears throat> olduğunuzda belirli bir limiti oluyor dönüşünüzün ya da hani maaş artı primli bir çalışan olduğunuzda, ki ikisini de ben yaptığım için söylüyorum. Yine belirli bir limitleri var ama burada bir limitiniz yok. Tek limitiniz kendinizsiniz. Ne kadar çalışırsanız çabanızın karşılığını alıyorsunuz.
Evet, çok güzel. Ki olması gereken de budur diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten.
Kesinlikle. Bu işin keyifli yanlarından bahsettik. Zorlukları nelerdir sizce?
Zorlukları nelerdir? Öncelikle bu bir satış mesleği. Bunu yeni girecek arkadaşlara da benden daha tecrübeli olup farklı sektörlerden geçecek kişilere de söylemek istiyorum. Bu bir satış. İşin özünde biz bir satış yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Alıcı ve satıcıyı buluşturuyoruz. Tabii ki danışmanlık kısmı var. Tabii ki aracılık, yönlendirme, doğru ihtiyaçlarına göre insanları doğru mülklere yönlendirme durumu var. Ama eğer satış demek günün sonunda ne zaman dönüşünüzü alamama ihtimalini göze almanız gerekiyor demek. Çünkü uzun vadeli bir hedefiniz olabilir, kısa vadeli bir hedefiniz olabilir. Bazı müşteri grupları var, bazı portföyler var. Acil ya da bizim A+ dediğimiz müşteri grubu oluyor. Onların ihtiyaçlarını hemen karşılayabilirsek ya da isteklerine hemen cevap verirsek uyumlu bir şekilde bu bizim için sıcak satış olmuş oluyor. Ama soğuk satışlar da var ve sizin bunu ayırt etmeniz gerekiyor. Bu da bir stres çünkü bütçenizi, kendi planlamanızı, kendi iş planınızı ona göre yapmanız gerekiyor.
Evet.
Yani bir taneyi düşünerek, bir portföyü düşünerek veya 10 portföyü düşünerek onu da yanlışsa, tamamıyla uzun vadeliyse siz kısa vadede hiç kar sağlayamayacaksınız. O noktada kendi sermayenizden yemeye başlayacaksınız. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani satış yapamama korkusu, satış yapamama stratejisi hep olacak. Ya da şu anda gündemde olduğu gibi İsrail-Filistin savaşı var. Covid zamanı yine aynı şekilde beklenmedik bir etkendi. Ülkenin jeopolitik konumundan doğan bazı istemsiz çevresel faktörlerden dolayı, depremzede, doğal afetlerden dolayı, sosyokültürel durumlardan dolayı, politik şeylerden dolayı tamamıyla emlak sektörü oynamaya çok müsait bir sektör.
Tabii ki.
Ve siz eğer risk almayı göze alamayan, makul ölçekte bile risk almayı göze alamayan, risk faktörünü üstlenemeyen, stres altında, baskı altında çalışamayan, kendi işinizi yönetemeyecek, bu da şöyle, bir iş planı oluşturamayacak düzeyde bir hayatınız varsa, o yoğunluktaysanız veya bunu ya da bu yoğunluğu kaldıramayacaksınız, o da geçerli. İnsan ilişkileriniz iyi değilse, iletişim kabiliyetiniz yoksa, dinamik bir ortamda çalışmayı istemiyorsanız bunlar bu sektörün en büyük zorlukları. Çünkü sizin çok dinamik olmanız gerekiyor. Devamlı araştırmanız gerekiyor. Gayrimenkul hukukunu düzenli takip etmeniz gerekiyor.
Meraklı bir insan olmanız gerekiyor. Bunları yapamayacaksınız. Bu işte çok zorlanırsınız.
Evet, tam da o noktaya değinecektim. Sizin için bu mesleği yapması gereken kişilerde olması gereken özellikler nelerdir?
Bu mesleği yapması gereken kişilerde öncelikle insan ilişkileri iyi olmalı. Yani biz günün sonunda insanları memnun ediyoruz. Çünkü biz bir hizmet sağlıyoruz. Biz bir danışmanlık işi veriyoruz aslında günün sonunda.
Hı hı.
Bu noktada globalde de aslında Türkiye'den globale de gitmiş, benim markam adı altında bulunan pek çok kişi var. Bunun sonucu brokerluğa gidiyor zaten. Gayrimenkul danışmanlarının nihayetinde hedeflerinden biri broker olmaktır.
Hı hı.
Bu noktada eğer zaten bu işi yapamayacaksınız, siz zorlanıyorsunuz. Ama bu işi yapabilirseniz keyifli yanlarından biri de, yani özellikle olması gereken, siz eğer insan ilişkilerinde iyiyseniz, insanlarla iletişimi seviyorsanız, farklı strateji, iş stratejileri kafanızda oluşturabiliyorsanız, yenilikçiyseniz, inovatifseniz. Çünkü sosyal medyanın ve teknolojinin şu anda günümüzde ağırlığı çok fazla. Ve eğer sadece sosyal medyaya da bağlı kalmak tabii ki yanlış ama bu tarz dijital medyayı aktif kullanamıyorsanız sizin için bir noktada geride kalıyorsunuz rakiplerinize göre demektir. Çünkü çağımız bu çağ, dijital dönüşüm çağındayız.
Hı hı.
Bu noktada eğer bunları kullanabiliyorsanız, bu özelliklere sahipseniz, ikna kabiliyetiniz varsa, kendi işinizi yapmayı seviyorsanız, risk alabiliyorsanız, piyasayı takip edebiliyorsanız, gündemden haberdar olmak istiyorsanız düzenli olarak ve tabii ki bir noktada stresi seviyorsanız bu iş için doğru adaysınız diyebilirim.
Çok güzel. Şeyi çok merak ediyorum. İşinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve bununla nasıl başa çıktınız?
İşimde karşılaştığım en büyük problem şöyle aslında, bu sektörde ben henüz çok yeni değilim aslında, 6 aydır bu işteyim ama en büyük problem olarak bazı müşterilerimizin istekleriyle ihtiyaçları farklı yönde ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Yani onun aslında istediği doğru bir yatırım olmayacak onun için ve ben bunu biliyorum. Hani çünkü bunun eğitimini alıyorum. Önce sertifikalarımı tamamlıyorum, devletten onay alıyorum. Daha sonrasında ben danışmanlık ünvanını alıyorum.
Hı hı.
Ve bizim onlara bunu anlatmamız başlı başına bir challenge oluyor tabiri caizse. Çünkü sadece olay, hani pazarlamada şöyle bir tabir vardır. Bu arada Bilkent'te böyle öğrendiğimiz için söyleyeceğim. 4 P's of Marketing, Product, Place, Price, Promotion.
Hı hı.
Doğru fiyat, doğru yer, doğru reklam stratejileri olmadığı sürece, doğru ürün olmadığı sürece siz ne yaparsanız yapın müşterinin isteğini karşılayamazsınız, tatmin de edemezsiniz. Doğru satış, ya satış yapsanız bile sonrasında yine müşteri memnun olmaz ve o uzun vadede bir sadakat yaratmaz, müşteri sadakati yaratmayacak. Bu noktada onları bu yönde ikna etmek çok zor oluyor. Yani gerçekten farklı yönde bir yatırım yapabilir, gayrimenkul yatırımı yapabilir, emlak yatırımı yapabilir. Farklı bir yatırımı aslında yapsa daha uygun olacak görüyoruz ya da elindeki bütçeyle daha farklı bir yer gösterdiğimizde.
Buna kapalı olabiliyorlar. Bu da işte işin ikna süreci, yani iletişim süreci. Bir noktada onların istediğini yapıp sonrasında bir süreç ilerledikten sonra doğru olanı göstermek onlara, bu da daha ikna edici olabiliyor. İşin en zor kısmı bu açıkçası. İstekle ihtiyacın farkını belirleyip onlara uygun olanı sunmak.
Evet ama bir şekilde başa çıkıyorsunuz.
Tabii, aynen.
Çok güzel. Peki emlak piyasası ne durumda Selin Hanım?
Kırılgan bir durumda. Çünkü bunun en büyük sebebi İsrail ve Filistin savaşı.
Hı hı.
Depremde çok büyük bir patlama olmuştu. Mesela emlak fiyatlarında %300 oranında bir artış yaşandı. Şu anda da hiperenflasyon olduğu için ülkede maalesef insanlar yatırımlarını daha çok altın, işte döviz, hani bir noktada bunlara daha güvenilir, kısa vadede daha çok getirisi olacak şeylere yatırım yapmak istiyorlar. Ama emlak piyasasının şu anda durgun olmasının en büyük sebebi bu politik durumlar, ülkeler arası çıkan savaş durumları. Bunun da sebebi insanlar şu anda güvenemiyor hangi kaynağa yatırım yapsa. Çünkü bir yere yatırım yaptığında, bir emlak veya bir gayrimenkule yatırım yaptığında o gayrimenkulüne hasar gelecek mi veya savaş buraya sıçrayacak mı? Biz etkilenecek miyiz? Yani şu anda nereden baksanız deprem bölgesinde inşaat sektörüyle de birlikte çalıştığımız için şu anda biliyorum. İnşaat sektörüne tekrardan bina yapmak için Ankara bölgesinde usta bulunamıyor. Çalışacak usta. Bunun nedeni herkes deprem bölgesinde. Fiyatlar 3 katına çıkmış durumda.
Evet.
Kimse gelmiyor. Bunu da karşılamak için şu andaki emlakların buradaki değeri de yükseliyor ama insanlar da yatırım yapmaya çekiniyor. Ülkemizin konumundan dolayı ve diğer ülkelerde çıkan savaşın bize sıçrama durumundan dolayı insanlar parayı daha çok kısa vadeli hesaplara yatırmayı tercih ediyorlar bankalarda bu nedenle.
O yüzden kırılgan bir durumda diyebiliriz.
Evet, durgun ve kırılgan bir durumda şu an emlak sektörü aslında.
Evet. Ya bu bahsettiğiniz aslında dünyayı etkileyen durumlar birçok piyasayı etkiledi.
Hı.
Doğal olarak emlak piyasasına da bir noktada dokunuyor. Peki sizin için başarının tanımı nedir Selin Hanım?
<laughs> Benim için başarının tanımı şöyle, bence herkesin kendine koyduğu hayatta bir hedef vardır ya da hayalleri vardır hepimizin. Benim için bu kalemi almak da bir hedef olabilir, bu kalemi satmak da bir hedef olabilir. Bu nedenle bu birazcık subjektif bir cevap vereceğim buna ama koyduğum hedefleri gerçekleştirmek ve kendime değer katmak benim için başarıdır. Benim için en büyük başarı nedir diye soracak. Şöyle söyleyebilirim. Ben şu ana kadar koyduğum, kendime koyduğum büyük veya küçük bütün hedefleri gerçekleştirdim. Bunlar için çabaladım. Elimden gelen faktörler doğrultusunda kendi çabamla olabilecek her koşulu sağladım. Bunu provide ettim ve gerçekleştirdim. Bu nedenle benim için en büyük başarı da aslında şu ana kadarki bütün hedeflerimi gerçekleştirmiş olmamdır diyebilirim.
Çok Peki bu emlak piyasasında yani mutlaka olumlu olumsuz dönüşler oluyordur.
Oluyor.
Karşılaştığınız birçok durum gösterge açısından farklılık yaratıyordur.
Oluyor.
Ama sizi en çok ne motive ediyor bu piyasada?
Aslında günün sonunda bir insanın gerçekten hani bu illa emlak olmasına gerek yok. Ben de daha önce işletmede çok büyük denetim danışmanlık şirketlerinden birinde de çalıştım. Denetim alanında çalıştım ama danışmanlık tarafına da hep ilgim vardı, takip ediyordum. Bu noktada günün sonunda bir şirketi veya bir kişiyi, gerçek veya tüzel kişilik fark etmeksizin mutlu etmek, onların ihtiyacını karşılamak, onların istediği hizmeti sağlamak, hatta belki hiç tahmin etmiyorken onları isteklerinden daha da iyi bir hizmete yönlendirmek benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı.
Evet.
Çünkü ben değer yaratmış oluyorum aslında o kişi için. Ve bu yarattığım değer de bana günün sonunda onların mutluluğuyla dönüyor, onun memnuniyetiyle dönüyor ve bana başarılı olduğumu gösteriyor aslında.
Evet.
Ve bunun da dışında tabii ki hayat standartlarımız var hepimizin olduğu gibi. Bunu da korumak, yükseltmek, kendi çabamla bunları inşa etmek beni çok motive ediyor ve çok mutlu ediyor.
Çok güzel. Peki bu işte hedeflediğiniz konum mertebesi nedir?
Bu işte benim bu sektör özelinde aslında dediğim gibi daha öncesinde çoğu gayrimenkul danışmanının en büyük hedefi broker olmaktır günün sonunda. Broker olmak, yani bir emlak ofisi sahibi, bir gayrimenkul ofisi sahibi olmak. Bunu da şu anda benim bulunduğum global şirket, global marka sağlıyor zaten.
Hı hı.
Çok destek de veriyor bu konuda, teşvik de ediyor bizlere. Tabii ki benim de hedeflerimden biri bu ama ne diye düşünürsek en üst nokta benim bir hayalim var. Yine kendi işim özelinde farklı sektörlere de atılmak istiyorum. Örneğin inşaat veya gıda, kafe, restoran işletmeciliği. Bir büyütmek istediğim, yapmak istediğim bir zincir var. Başka planlarım da var ve burayı ben hem etki çevresi, hem network, hem sermaye olarak götürüp dediğim gibi brokerlık kesinlikle bunların içinde ama diğer sektörlere de atılmak, orada da bir üretim yapmak, bir değer üretmek istiyorum.
<clears throat> Evet, çok güzel. Peki emlak alım satımı ile ilgilenen veya yatırımla ilgilenen, yatırım yapmak isteyen insanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Şu an özelinde güncel duruma baktığımızda evet piyasa durgun ama fiyatlar sürekli artacak. Çünkü şu anda otomotiv piyasası da durgun Türkiye'de. Bunun da sebebi yine bu hiperenflasyon ve mevsim özelinde de var. Kış sezonunda daha düşük oluyor. Ama savaş durumu dediğim gibi çok etkiliyor. Ve şunu da söyleyebilirim. Arsa, arazi, konut, dükkan, ofis fark etmeksizin herhangi bir gayrimenkul ne olursa olsun fiyatı hep artacak. Yani bu durgunluk kısa bir süre, onu söyleyebilirim. Ve yatırım amaçlı düşünüyorlarsa insanlar veya belki kendileri şu anda zaten en büyük sıkıntımız ülkede bulunduğumuz şartlardan dolayı bankalardan kredi çıkmıyor, konut kredisi çıkmıyor bankaların içinde bulunduğu şu an yoğun durumdan dolayı.
Konut kredisi çıkmadığı için insanlar hani oturmak için dahi atıyorum 4 milyonluk bir ev var, 1 milyon kredi gerekiyor, alamıyorlar. Alamadıkları zaman da daha küçük yatırımlara yönelmeye başlıyorlar. Nedir? Altındır, döviz hesabıdır, kısa vadeli hesaptır.
Evet.
Ama bunların uzun vadede bir getirisi olmayacak. Çünkü emlak ne olursa olsun dünyadaki en eski sektörlerden biri ki hatta Osmanlı'da Milli Emlak Teşkilatı da kurulmuş zamanında. Tamamıyla bunu hukuki olarak düzenlemek ve yasalaştırmak adına çok büyük bir gelir kaynağıydı. Günümüzde de öyle. Yani bizim kültürümüzde, Türklerde, Osmanlı'da da emlak zaten ayrı bir sektör olarak başlı başına yer almaya başladı arazi ve arsa özelinde. Sonrasında globalde de baktığımızda malın ve mülkün menkul veya gayrimenkul kıymetlerinin olduğu her yerde emlak piyasası ilerleyecek ve yükselmeye devam edecek. Hiçbir zaman da ihtiyaç bitmeyecek. Şu anda durgun bir dönemde olabiliriz ama fiyatlar daha çok ekonomideki dövizlere bağlı olarak daha çok artışa geçecek. Çünkü savaş durumu bittikten sonra da zaten insanlar tekrardan yatırım yapma gereği hissedecek. Herkes bir anda yatırım yapmak isteyecek.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla şu anda yatırım amaçlı düşünüyorlarsa aslında şu an fiyatlar durgunken yapmaları onların için daha avantajlı olacak uzun vadede diyebilirim.
Evet, çok güzel. Peki yatırım yapmak isteyen kişilerden ziyade bizi izleyenlere, öğrencilere neler söylemek istersiniz son olarak?
Son olarak aslında şunu söylemek isterim. Kariyerinizde hangi alanda ilerlemiş olursanız olun, ben özellikle satış ve pazarlama alanında yetkinliğim olduğunu yaptığım stajlar sayesinde keşfettim. Edindiğim part-time'da edindiğim tecrübeler, o farklı pozisyonlarda çalışarak hangi sektöre ilgim olduğunu, hangi sektörde daha başarılı olacağımı o şekilde keşfettim. Bu yüzden öğrencilerin de mümkün olduğu kadar çok staj yapması, üniversitede <clears throat> kulüp faaliyetlerine, öğrenci kulübü, kariyer kulübü faaliyetlerine katılması, olmadı kendilerini sosyal anlamda geliştirecek farklı toplumsal duyarlılık adına yapılacak projelerde yer almaları onlar için çok büyük bir artı sağlayacak. Hem network açısından hem birikim hem de iş anlamında. Ve üniversite öğrencilerine şunu söylemek istiyorum. Vakit geçtikçe hepimiz düşünmediğimiz çok farklı yönlere ilerleyebiliyoruz. Sadece hedefinize bağlı kalın. Kimsenin size yapamazsın demesine izin vermeyin. Çünkü ben hiç vermedim. Ve bu beni hep motive etti. Daha da etmeye devam ediyor. Ne kadar çok hayır alırsam ben o kadar <laughs> çok şey yapasım geliyor. Bu nedenle kendi değerinizin farkında olun. Kendi kapasitenizin farkında olun. Tek sınırınız sizsiniz. Yatırım olarak da verebileceğim en son yatırımcılara söyleyeceğim tek şey de yatırım tercihlerinizde <laughs> benimle çalışırsanız kazanırsınız diyebilirim. Ekip olarak da aynı zamanda marka olarak da güçlü bir ekibiz. Bilgi birikimleri benden çok daha tecrübeli kişiler de var. Markamızın sağladığı eğitimler de var. Dolayısıyla sadece ben de değil, komple markanın kültürüyle de çalışmış oluyorsunuz. Bu da bir güven yaratıyor, bir ayrıcalık yaratıyor. Bunları söyleyebilirim.
Kesinlikle. Çok güzel. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Geldiğiniz için de çok sağ olun.
Çok sağ olun Derya Hanım.
Evet, çok keyifli bir Mesleki Gündem programındaydı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.